Merhabalar, Mutfağımda Kahve Kokusu kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda fırında orman kebabı tarifimi izleyeceksiniz. Tamı tamına otuz bir yıl önce muhasebe yardımcısı olarak çalıştığım yemek firmasında ustaların ellerine baka baka öğrendiğim bir tarif bu. Geleneksel bir tariftir. Tavsiye ederim. İyi seyirler dilerim. Tarifimde kullanacak olacağım malzemelerimi sıralıyorum. beş yüz gram dana etim var. Kuşbaşı doğranmış. Bir adet büyük baş soğan doğradım. iki adet de sarımsak var içinde. iki orta boy havuç doğradım. Yine iki orta boy patatesim var. beş yemek kaşığı bezelyem var. E, bezelyeyi dondurucudan çıkardım. Ağzını açık unutmuşum. Buzlanmış. E, bir tatlı kaşığı tuz ve baharatlarım var. yüz gram da tereyağı kullanacağım. Ocağımı orta derece ısıya ayarladım. Tenceremi az ısıttım. E, şimdi tertemiz yıkamış olduğum etleri tencereye bırakıyorum. Böyle kendi öz suyunu salıp e, bitirene kadar kendi kendine kavrulmaya bırakacağım. Kapağını kapatıyorum. Etler kendi suyu ile kavrula dururken arada bir kapağı açıp etleri karıştıralım. Oluşan köpükleri alalım. Bu arada köpükleri almakta ım, pratik bir yöntem var. Etleri şöyle ki tencerenin kenarına doğru alın. Ortada bir havuz oluşacak. Oluşan havuza köpükler doluşuyor doğal olarak. Bir kaşık yardımıyla tencere içinde köpük kovalamadan bir hamlede bir çırpıda alıveriyorsunuz. Etlerim kendi öz suyunu çekti. Ee, şimdi bir çatal yardımıyla test ediyorum. Evet, çatal değecek kıvamda ama halen çok sert. Bir bardak daha su ekliyorum. Kaynamayı bırakıyorum.
Etlerim bir bardak sıcak su ile biraz daha pişti. Şimdi kıvamına bakıyorum. Evet, e, kıvamı gayet iyi. Sebzeleri veya koyabileceğim kıvamda. Şimdi benim etim yağsız olduğu için bolca tereyağı kullanacağım. Evet, tereyağımı ekledim. Böyle güzelce tereyağıyla bir iki dakika kavuruyorum. Havucumu ekliyorum. Biraz da onunla kavuracağım. Evet, havuç gayet güzel bir renk akıtıyor yemeğe. Soğan ve sarımsakları ekledim. Biraz daha kavuruyorum. Biraz su ekliyorum. Şöyle yarım bardak kadar kapatıyorum. Az bir şey e, birlikte özleşsinler. Şöyle bir dakika kadar birlikte kavrulsunlar. Et ve havuç ve soğan. Evet, kapağı açtım. Gayet güzel durumdalar. Patatesi ekliyorum. Kapağı kapatıyorum. Bir dakikada patatesle birlikte ekledim. Şimdi bezelyeyi ekliyorum. Kapağı tekrar kapadım. Evet, açtım kapağı ve karıştırıyorum. Yani bu şekilde sebzelerin aromaları birbirini daha iyi tutacak. Tuzumu ve baharatları ekledim. Şöyle hafif kavuruyorum. Bir dakika sonra kapağı açtım ve su ekledim. Bir bardak kadar, bir bardak daha ekliyorum. Evet, iki bardak suyla biraz daha çeviriyorum. Şöyle bir iki dakikadan fazla tutmuyorum ocakta.
Evet, sebzelerin, etin aroması birbirine bu şekilde gayet güzel geçiyor. Tenceremi ocağın üstünden aldım. E, kavurmuş olduğum sebzeleri ve eti güveç kabıma yerleştiriyorum. Şöyle bir suyunu da kontrol edelim. Evet, iyidir. Evet, suyu gayet iyi. İyi dağılmış. Fırına vermeden önce güveci bir pişirme kağıdıyla kapatıyorum. Ben kesinlikle alüminyum folyo kullanmıyorum. Pişirme kağıdının üstüne dahi. E, fırınımı yüz yetmiş dereceye ayarladım. Fırında bir kırk dakika kadar yemeğimi pişireceğim. Orman kebabımı fırından aldım. Gördüğünüz gibi rengi, dokusu, kıvamı her şeyi yerli yerinde, çok güzel pişmiş. Şimdi bir de servis tabağında görmenizi istiyorum. Görüyorsunuz rengi ne kadar mükemmel, salça kullanmadığım halde. Tabii bunu önemli ölçüde zerdeçala ve havuca borçluyuz. Bu güzel tarifimi uygulamanızı tavsiye ederim. Başka tariflerde görüşmeyi dilerim.